İbrahim Tatlıses'e geçelim. İbrahim Tatlıses kadınlar matinesinde günah çıkarmaya devam ediyor sevgili izleyiciler. Önceki gün kadınlar benim baş tacımdır dedi. Dün de zamanında tokat attık diye adımız tokatçıya çıktı diyerek eski defterlerin tekrar açılmasına neden oldu.
Bir kolumu çok sevdim. Bir kolumu çok sevdim. O beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim. Artık geri hapsetti. Hapsetti, vermiyor. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor.
İbrahim Tatlıses İstanbul Kuruçeşme'de Kadınlar Matinesinde sahneye çıktı.
Şu koskoca dünya alem, içindeki neşeler. Yazımızı yazan kalem, anladım ki hepsi yalan. Yalan, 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 yalan.
Tatlıses konserlerine klasik eserlerinden en sevilenlerden Yalan'la başladı.
Şu yaşama hevesini, insanların cümlesini, insanların cümlesini, aldığımız nefesleri, anladım ki hepsi yalan, yalan. Hayat, rüya, dünya, yalan, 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 yalan. Yalan.
40 yıllık kariyerinde sesi kadar şarkıları, şarkıları kadar özel hayatı da hep ön planda olan İbrahim Tatlıses sahnede büyük itiraflarda bulundu. Kadınlar Matinesinde sadece kadınlara şarkı söyleyen İbrahim Tatlıses, zamanında bir kadına tokat vurdum, adım tokatçıya çıktı dedi.
Benim kadar hanıma saygılı olan zamanla bir hata ettik. Bir tokat vurduk, bizi tokatçı yaptılar.
Hayret bir şey ya. 1000 milyon defa da özür diledik.
İbrahim Tatlıses yaş aldıkça, yıllar geçtikçe fikir değiştirdiğini işte bu sözlerle açıkladı.
Kadın anadır, kadın evin sarayıdır, evin köşküdür, evin kralıdır, kraliçesidir. Evin sahibidir, çocukların anasıdır, eşinin hanımıdır. Daha ne diyeyim ya? Kadınsız olmaz, hayat olmaz, dünya olmaz, dünya. Kadın varsa her şey var.
Allah kadınları erkekler için verdi.
Allah kadınları erkekler için verdi. Niye verdi? İki kulak verdi duymak için, iki göz verdi görmek için, iki el verdi tutmak için, bir tane kalp verdi git öbür eşini bul demek için. Bir tane kalp var. Niye herkeste iki tane kalp yok? Bir tek kalp var, git öbürünü bul. Öbürü de siz dersiniz işte. Allah Allah ya Rabbi. Bir kulunu çok sevdim. Hey! Bastır bastır. Kalbimi ona verdim artık geri vermiyor. Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Bu canımı sen verdin.
Gülşen, bu tokat şiddet meselesi, bırak fiziki, psikolojik olarak da eğer İbrahim Tatlıses 2000'lerde, 2000'lerin sonunda günümüzde çıkmış bir star olsaydı işi çok daha zordu. Kariyeri başlamadan biterdi.
Sosyal medya ile beraber biterdi.
Evet, toplum ve dünya bu konuda daha
İş bulamazdı.
bilinçlendi. Ama 1970'lerden, 80'lerden ve 90'lardan bahsediyoruz. O zaman şiddetti, tokattı, dayaktı, sözlü şeylerdi falan. Bunlar daha örtbas ediliyordu, saklanıyordu, olabilir deniliyordu, açıklanmıyordu. Artık başka bir dönemdeyiz.
Şimdi İbrahim Tatlıses değişti mi? Kesinlikle değişti. Ne zaman değişti?
Değişti tabii.
2011 yılında silahlı saldırıya uğradıktan sonra değişti. Ama maalesef bir etiket insanın üzerine yapıştığı zaman kolay kolay çıkmıyor.
Yapıştı mı gitmiyor.
Tatlıses sosyal medyadan kadına şiddete hayır açıklaması bile insanlara batabiliyor. Birkaç yıl önce hatırlıyor musun? Kadına şiddet uygulayan idam edilsin şeklinde bir açıklama yapmıştı. Vay, bunu sen mi söyledin?
Söylüyorsun diye.
Zamanında kadın sevilir de dövülür de diyen adam mı söylüyor? Hemen geçmiş hatırlatılıyor.
Evet. Hatırlatılıyor tabii. Defterler açılıyor.
Geçmişteki o gazetelerde yer alan kadınların gözleri mosmordu.
Evet.
Şiddete maruz kalan kadınların fotoğrafları hemen yayılıyor, hızla yayılıyor. Yani İbrahim Tatlıses ağzıyla kuş tutsa da o günleri unutturamıyor.
Ne olursa unutulur.
Ne olursa unutulur.
Ne olursa İbrahim Tatlıses eğer ne yaparsa insanlar onu yine seyircileri gidiyor izliyor. Kadın sanatçı, tabii kadın sanatçı ünlü yakınları var.
Kadınlar gidiyor bence.
Onlar onu baş tacı ediyor. Ama ne olursa onu eleştirenler tarafından da o yaptıkları unutulur. İnsanın yaptığı bir şekilde unutulmuyor da daha affedilebilir hale gelir. Bakın 2011'deki saldırıdan sonra zaten İbrahim Tatlıses'in bu konudaki yani o toleransı biraz arttı.
Evet.
Hani bizim toplumumuzda, belki dünyanın başka yerlerinde de insanlar çok büyük hastalıktan, ölümün kıyısından döndükten sonra bizlerin bir ne kadar da olsa eleştirsek de bir vicdanı var. Bir duruyoruz oralarda.
Var. Müge, o tepkiler zaten baktığın zaman Twitter'da var. Genelde Twitter'da var.
Evet. Yeni kuşak da var.
Hatırla, yaşam boyu onur ödülü aldığı zaman siz bir de bu adamı ödüllendirdiniz mi? Bir de onurlandırdınız mı? Neyin onuru falan şeklinde yorumlar yapanlar vardı.
Evet.
Ama bugün gelinen noktada Kuruçeşme'de kadınlar matinesi yapıyor. Öyle bir konsept. 2 gün üst üste, size şöyle söyleyelim.
Üst üste yer yok.
Upuzun bir kuyruk videosunu paylaşmışlar.
Hı. Evet.
Kilometrelerce bir kuyruk oluşmuş.
Evet.
Kadınlar koşa koşa da bir şekilde gidiyor.
Hiç de evet. Kendi söylemediği sürece hatırlatan diyor.
Ama Müge,
Ya da şöyle mi acaba, toplumumuzda hangi meslekten olursa olsun bazı insanlara karşı daha toleranslıyız. Bazı kişiler ağızlarından tek yanlış laf çıkardıkları anda orada bitiveriyorlar. Yani hani İbrahim Tatlıses yıllarca bir şey yapmıştır, söylemiştir, etmiştir, açıklamıştır.
aynen öyle.
Yine gün geliyor, ayakta alkışlanıyor, konserinde boş yer yok. <clears throat> Falanca kişi yanlış bir ilişkisi yüzünden aforoz ediliyor. Bir daha hiçbir şekilde kariyeri bitiyor.
Bitiyor. Kariyeri bitiyor.
Kimi de var öyle sinsi ki çıkıyor ekranlarda, etrafta hak, hukuk, adalet, kadın, insan, emek diyor. Ama arkadan dönüp ne yapıyor biliyor musunuz? Çıkarın ya onları işten, gitsinler başka yerde iş bulsunlar. Dediği kişiler de kadın. Bu kadına şiddet olmuyor.
Ah, yine geldin.
Gene geldi.
Yine geldin böyle açık açık yarayı böyle kazımaya geldin yine.
<laughs> O da değil mi kadına şiddet?
Dur bir sezon finalinde yapma.
Evet.
<laughs>